Merhaba, Meddah'ın Sesi'ne hoş geldin. Bugünkü hikayemizin teması iyilik ve kötülük. Biliyorsun ki iyilik ve kötülüğün savaşı asırlar boyudur devam ediyor. Peki sence gerçekten de bu savaşı kim kazanacak? İyilik mi galip gelecek veyahut kötülük her tarafı saracak mı? İstersen bunun cevabını yorumlara yazabilir ve abone olmadıysan abone olabilirsin. Şimdi hikayemiz başlıyor. İyi ve kötü. Yaşlı Kızılderili reisi kulübesinin önünde torunuyla oturmuş, az ötede birbiriyle boğuşup duran iki kurt köpeğini izliyorlardı. Köpeklerden biri beyaz, biri siyahtı. Ve 12 yaşındaki çocuk kendini bildi bileli o köpekler dedesinin kulübesi önünde boğuşup duruyorlardı. Dedesinin sürekli göz önünde tuttuğu, yanından ayırmadığı iki iri kurt köpeğiydi bunlar. Çocuk kulübeyi korumak için bir köpeğin yeterli olduğunu düşünüyor, dedesinin ikinci köpeğe neden ihtiyacı olduğunu ve renklerinin neden illa da siyah ve beyaz olduğunu anlamak istiyordu artık. O merakla sordu dedesine. Yaşlı reis bilgece bir gülümseme ile torununun sırtını sıvazladı. "Onlar," dedi, "benim için iki simgedir evlat." "Neyin simgesi?" diye sordu çocuk. "İyilik ve kötülüğün simgesi. Aynen şu gördüğün köpekler gibi iyilik ve kötülük içimizde sürekli mücadele eder durur. Onları seyrettikçe ben hep bunu düşünürüm. Onun için yanımda tutarım onları." Çocuk sözün burasında mücadele varsa kazananı da olmalı diye düşündü. Her çocuğa has bitmeyen sorulara bir yenisini ekledi. "Peki," dedi, "sence hangisi kazanır bu mücadeleyi?" Bilge Reis derin bir gülümsemeyle baktı torununa. "Hangisi mi evlat? Ben hangisini daha iyi beslersem elbette o." Peki sözün burasında biz iyiliği mi daha fazla besliyoruz yoksa kötülüğü mü? Sayemizde iyilik yükselip her tarafa hakim olacak veyahut bizim yüzümüzden kötülük her yeri ele mi geçirecek? Görüşmek üzere.